Merhaba arkadaşlar. Karşıda gördüğünüz otuz iki inç Aksen marka bir televizyon. Tamire geldi. Ses var, görüntü yok arızası. Televizyonu açtığım zaman böyle bir manzarayla karşılaştım. Bunun da videosunu çekmek istedim. Şu şekilde artık her şeye ulaşmak o kadar kolay ki. Şurada tek bar değişimi yapılmış. Barların ikisi muhtemelen hiç değişmemiş, orijinal haliyle duruyor. Şuradaki bar farklı bir modelin barı takılmış ve koli bandı ile yapıştırılmış. Karşı tarafa şöyle yaklaştırayım. Buradaki soketlerden lehim yapılıp alttaki karta bağlanmaya çalışmış. Kartı açtığımız zaman karşımıza ne çıkacak onu bilmiyoruz. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Tamir yapmak bu şekilde olmamalı. Bu şekilde bir tamir gördüğümde çok rahatsız oldum. Ya çok zor bir şey değil bunun orijinal barını kullanmak. Diyelim ki bulunduğunuz şehirde yok, elinizde yok, stokta yok. Kargo ile ertesi gün zaten elinizde. Yani bunu bu şekilde yaparak neler yapıyorsunuz? Birincisi, bizim burada herhangi bir şekilde şaseye değmediği için ledlerimiz çok kısa sürede bozuluyor. Bir ikincisi, sistemin yapısıyla oynuyorsunuz. Yeteri kadar parlaklığı alttan yansıtmaya gelmediği için veremiyor. Her şeyi değiştiriyorsunuz. Bunu şöyle düşünün, sadece televizyon için değil. Yani ben televizyon dışında diyelim işte ilgilenmediğim bir konu nedir? Atıyorum beyaz eşya. Ben herhangi arızalı olan bir cihazı gönderdiğim zaman böyle bir işçilikle gelsin istemem. İçini görmüyorsunuz, içinde ne yapıldığını bilmiyorsunuz. Durum böyle olunca da dürüst çalışan, hakkıyla işini yapan birçok arkadaşın adı karalanmış oluyor. Burada empati kurmak yeterlidir. Siz olsanız böyle bir işçiliği kabul eder misiniz? Ya bunu düşünerek hareket etmek gerekiyor. Arkadaşlarımın çok çok büyük bir bölümünün böyle bir işçiliği kabul etmeyeceğini, böyle bir işçilik yapmayacağını biliyorum. Teknik arkadaşların bu şekilde işçilik yapan arkadaşlardan isteğim, yapmasınlar bu şekilde işçilik. Yani çok zor değil. Burada bir barı alıp da tekrar orijinal barıyla değiştirmek. Yani sonuç olarak kendinize yapılmasını istemediğiniz hiçbir şeyi başkasına da yapmayın. Arkadaşlar, baktığım zaman rahatsız olduğum bir durumu sizinle de paylaşmak istedim.